Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber kısa vade içerisinde yükselebilecek bir hisseden bahsedeceğim. Hissemizin adı Migros e, Ticaret. E, yıl içerisinde en yüksek yüz elli iki civarlarını gördü. Şu an ise yüz otuz dokuz civarlarında. Gün içerisinde yüz kırk bir civarlarına kadar da yükseliş yaptı. Endeksin düşmesiyle beraber o da düştü ve sonrasında toparlanıyor hisse. Eksi on bir kadar bir düşüş yaptı. Sonrasında toparlanmasını da yaptı. Şu bölgeyi kırarsa yukarı doğru gidebileceğini düşünüyorum. yüz kırk bir nokta altı seviyesini kırarsa yukarı doğru gidebileceğini düşünüyorum. E, Migros hissesinin. Geçmiş yıllarda elli iki T L ile otuz bir civarlarında bayağı bir dolanmış. Beklettirmiş hisse bayağı bir. Hemen bakalım yatayda kaç gün beklettirmiş. yedi yüz gün yatayda gittikten sonra yükselişini yapmış. Ve şu an yatay e, bayrak tarzı bir hareket var şu kısımda gördüğünüz gibi. Şuradan tekrardan e, bugün e, yükselmezse şuradan bir tane daha tavan yapıp şu şekilde e, gidebileceğini düşünüyorum Migros hissesinin. yüz elli iki seviyesine kırarsa iki yüz seviyelerine kadar gelebileceğini düşünüyorum. R S I puanı kırk iki civarlarında. R S I destek bölgesine değmiş. Bakın şurada gördüğünüz gibi. Hemen göstereyim. R S I puanı değmiş, e, destek bölgesine ve tekrardan yükselmiş. E, altmış iki civarlarına kadar gelebilir R S I puanı. Yıl içerisinde doksan seviyelerini görmüş. E, Migros hissesinin R S I dipte. dört saatliğine bakalım hemen. dört saatte de aşağılarda gözüküyor. Yukarıya doğru yüz elli seviyesine doğru yön alacağını düşünüyorum Migros hissesinin. Hemen kırk beş dakikalığına bakalım. kırk beş dakikalıkta da aynı şekilde aşağılarda yukarı gitme çabası var Migros hissesinde. Bilançosu da iyi Migros hissesinin. Hemen bir haftalığına bakalım. Haftalıkta nasılmış? Aşağıda gelecek yeri kalmamış gibi ama aşağılara da para ayırmak lazım. Haftalığı R S I biraz yukarıda zigzag atıyor. Tekrardan günlük grafiğine dönüyorum. yedi yüz gün zaten yatayda bekletmiş, bakın şurada gördüğünüz gibi. Onayını almış çıkmış. E, yatay bölgede tekrardan yüz elli civarlarına doğru gidebileceğini düşünüyorum Migros hissesinin. Şu bölgede zaten yatay zigzag bir bölge yapmış kendisine. Gelen haberlerle ve endeksin iyi olmasına bağlı Migros hissesinin iki yüz T L civarlarına gidebileceğini düşünüyorum. Aşağıda eğer kayarsa destek bölgesi şurası var. Hemen oraya bakalım. Aşağıda eksi beş, daha sonrasında eksi yedi civarı yapabilir. yüz yirmi sekiz alım yeri ise eğer ki değerse, endeks kötü olursa yüz yirmi sekiz civarlarından alınabilir Migros hissesi. Ee, bu videomuz bu şekilde olsun. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalınız.